Bir rüya da vardı, ben size bir rüya söyleyeyim de sonuç. Büyüklerden birisi bir rüya görmüş. Rüyadan baktı ki kendine büyük bir asfaltının yolundan çamura girmiş. Tam boğaza kadar. Kıyamet günüdür. Bütün insanlar haşre, gel, haşre gelmiş. Allahu Teala huzuruna çıkmışlar. Bir kafile kafile ifadesini alıp şefaatini yapıp bunu herkesi kendi kavminden, herkesi kendi aileden, herkesi kendi şeysinden kafile kafile Allahu Teala'nın huzuruna gidip çıkıyor gidiyor. Baba Adem ala Nebiyyina aleyhissalatü vesselam başlıyor. Diyor o geldi, çağırdık, bağırdık, rica etti, zar zar etti, figan ettik, hiç bize bakmadı geçti. İdi başlamış peygamberlere gelmiş. Tam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de çağırdı, bağırdık, rica etti, hiç bize bakmadılar gittiler. Sahabeler de geldi, geldi, gittiler. Evliyalar da geldi, gittiler. Bağırdım, çağırdım, hiç kimse bana bakmadı. Hey vah dedim, vallahi ben gittim. Ebedül ebed burada kaldım. Daha umidimiz kesti. Bir baktım ki bir sofi geldi, sofi kıyafetinden elini sırtına böyle vurmuş, o asfalttan yavaş yavaş geliyor. Umidimiz de kesti, daha çağırma, çağırma daha halimiz de kalmadı. Çağırma, çağırsam mı, çağırmasam mı, nasıl olacak diye tereddüdüme düştüm. O da tam karşımıza geldi. Çağırmadan dedi, ben size kurtarayım mı? Bir ses geldi ondan. Şok geçtim. Bundan daha istem var mı? Daha istemimiz yoktur ki. Hemen dedi elini uzattı. O çamurdan beni kurtardı. Asfaltın üzerinde bıraktı. Hadi gidelim demiş. Biz kaç ayaktan gittik. Bir düşünce bize geldi. Dedi ya bir sorayım kimdi beni kurtardı? O kadar peygamberler, o kadar evliyalar, o kadar sahabeler geldiler, gittiler, bize kurtarmadı, o bana kurtardı. Kimdi ben bir sorayım. Kur'an dedi sen kimsin? Birden bana döndü, dedi ben Şah-ı Nakşibendi'm. Böyle söyleyince tekrar ben şok geçtim.
Kaç ayakta daha gittik. Bir daha düşünde bana geldi dedi ya Şah-ı Nakşibend Kaddesallahu aleyhi dünyada çok ismi vardı. Çok büyüktü. O kadar sofileri vardı, o kadar salikleri vardı, o kadar hulafaları vardı. Onlar hepsi bıraktı, tek başına nereye gidiyor? Ben bir sorayım. Kurban dedim, dünyadan Şah-ı Nakşibend ismi çok büyüktü. Çok sofileri vardı. Çok da salikleri vardı. Çok da hulafaları vardı. Onlara bıraktı, nereye gidiyorsunuz diye sordum. Hemen dedi elini e, e, kolunun altına koydu, bir kutu çıkarttırdı. Dedi bu kutu açtı, çok ince ince sinekler, sinekler var. Dedi bunlar hepsi sofimizdir. Bunlara hepsi kabirden kalkınca hepsi bunlara toplandı, bu, bu kutuya koydu. Ben istedim ki haşr, neşr, kıyamet görmesin. Allahu Teala huzuruna çıkıp utanmasın. Oraya koyduk. Onların şefaatini yaptırdık, işini bitirdik, evraklarını düzelttirdik. Onları götürüp cennete herkesi kendi makamına bırakıp oraya girsin. Haşr görmesin, kıyamet görmesin. Allahu Teala huzuruna gidip utanmasın. Böyle niyet ettik. Allahu Teala niyetimizde kabul etti, şefaatimizde kabul etti. Onu götürüyoruz. Biz de çalışalım, o kutuya gelelim. İnşallah da ümidimiz vardır. Allahu Teala sözümüz, duamız kabul edip bütün sadalarını, sofilerini oraya koyup. O niyet etmişiz. Ee, ama sofiler de dikkatli olsun, çalışsın. Çalışanlar mesela bir kişi çok ağırmasa, bağırmasa, çağırmasa annesini süt vermez. Çalışmak lazım, bağırmak lazım. Böyle olursa annesi süt verir. Dikkatli olmak lazım. Çalışmanız gerekir. Çalışmazsa emin olunmaz. İlla çalışanları Allahu Teala verir. Evet. Çalışalım, Allahu Teala inşallah sadarlar bize yüzünü bırakıp duamızı kabul edip, sözümüz, şefaatimiz kabul edip o kutuya koymak.